Yücelerde halk eylemiş hak bizi, geceye katmışlar onlar gündüzü, Erzurum'da kalmak onların sözü, işit sözüm Kerem, gönlün hoş ola. Bir şehrin öyküsünü anlatmaya nereden başlamalı? Binlerce yıldır nice kervanın geçtiği, ufka doğru uzayıp giden geniş vadiler ve sonsuz bir tabiat içinde, yıldızlar altında büyük anneannesinden dinlediği masal beyitlerini unutamayan bir çocuğun hatıralarıyla. Yeniden inşa edilen bir ulusun, Edebiyat Fakültesinden yeni mezun, çiçeği burnunda yirmi iki yaşında bir edebiyat ve felsefe öğretmeninin izlenimleriyle. Tanınmış bir yazar ve milletvekilinin olgunluk çağında misafir edildiği köyde kendi kendini yeniden yaratan alemin nizamı ve belki yaşama ve ölüme dair düşündükleriyle. Çoban Yıldızı'ndan Aşık Kerem'e, Saltuklulardan Anadolu Selçuklularının abidevi, muazzam yapıtlarına, Tanpınar'ın dizelerinde büyülü bir yolculuğa burada Erzurum'dan başlıyoruz. Orduların, tanınmış seyyahların, ticaret kervanlarının gelip geçtiği Erzurum, yüzyıllar boyu tarihin önemli olaylarına tanıklık etti. Tebriz-Trabzon İpek Yolu güzergahında ilk çağdan bu yana önemli bir ticaret merkezi olarak bilinen bu bölge, Doğu ve Batı medeniyetlerinin buluştuğu, sınırlar koyduğu ve sınırları yakıp yıktığı bir kale garnizon etrafında gelişti. Bugün dış kalenin dünyaya açılan kapılarından geriye sadece isimleri kaldı. Gürcü kapısında Evliya Çelebi'nin adımladığı sokaklarda yürüyorum. Erzurum'da on bir ay yirmi dokuz gün kalan ve hiç yaz görmediğini söyleyen Evliya Çelebi, kışın damdan dama atlayan kedinin Erzurum soğuğundan donup havada asılı kaldığını, havalar ısındığında donu çözülüp mırnav diyerek yere düştüğünü anlatır. Zekice kaleme alınmış bir mizahi anlatım. Şehrin sokaklarında, kalenin çevresinde, Tebriz kapıda kale dizdarının peşinden koşar adım yürüyen bir sekban mangasının izleri, Revan seferine çıkan dördüncü Murad'ın Erzincan kapıdan şehre girişine tanık olan Erzurumların hayret dolu bakışlarına karışıyor. Tanpınar'a bir dostunun anlattığı öyküde, esirlikten dönen yanık yüzlü, tek kollu bir çare, belki şehri yeni kapıdan çıkıp terk etmişti.
Halı başka, meydanlarda coşarlar. Bizi iyi anladınız, dilinen hoş geldiniz. Geldiniz, dilinen hoş geldiniz.
Aşık Mecnunlara benzer, sevdiği yarı arar. Bura nene hatun eli, her taşında şehit kanı var. Al bayrağın gölgesinde alınan hoş geldiniz.
Genç bir öğretmen olarak ilk görev yeri olan Erzurum Lisesi'ne bin dokuz yüz yirmi üçte atanan Ahmet Hamdi Tanpınar, ikinci kez geldiği bu şehirde bir buçuk yıl kaldı. Bu sırada on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte şehirde büyük bir yıkıma sebep olan deprem meydana geldi. Sonrasında otuz Eylül bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde şehri ziyaret eden Atatürk'le Erzurum Lisesi'nin öğretmenler odasında ilk ve son kez konuşma fırsatı buldu. Tanpınar'ın genç bir edebiyat öğretmeni olarak geldiği ilk görev yeri Erzurum Lisesi'ndeyiz. Şairin dediği gibi şiir name name okunan bir bestedir. Ama musiki Tanpınar'da çok önemli bir yer tutuyor. Musiki onun edebiyat zevkini ya da estetiğini nasıl etkilemiştir? Sizin bu konuda çalışmalarınız var. Bize bu konu hakkında neler söylersiniz?
Evet. Beş şehirde musikiye verdiği yeri doğru değerlendirebilmemiz için Beş şehir nedir, niçin yazıldı, sebebi telif dediğimiz şeyi bilmemiz gerektiği kanaatini taşıyorum. Beş şehir için şunu söyler: hayatımızda kaybolan şeylerin ardından duyulan üzüntü ve karşılaşılan yeniye karşı duyulan iştiyaktır der.
İştiyak.
Bu ikisi başta birbiriyle çelişen iki kavram gibi görünse de bunları bir sevgi kelimesi, sevgi kelimesi etrafında birleştirebiliriz demektedir Tanpınar. İşte bu sevgi de kendisine çerçeve olarak bazı şehirleri seçmiştir ve bu şehirler beş şehirde yer verdiği şehirlerdir. Bunların kendi hayatına bir tesadüf olarak girdiğini söyler. Bu şehirlerin arkasında da insanımızı, hayatımızı ve vatanımızın manevi çehresi dediğimiz kültürümüzü gördüğümüzü söyler. Sadece cemiyetlerin ve milletlerin değil, aynı zamanda şahsiyetlerin de asli manevi hüviyetini tarihilik yapar diyor. E, mazi daima mevcuttur ve bizim e, kendimiz olarak yaşayabilmemiz için maziyle hesaplaşmamız ve onunla anlaşmamız şarttır diyor. İşte bu e, mazinin e, Tanpınar'ın sunduğu medeniyet terkibindeki en önemli açılımı da musikidir. Neden? Zamanı aşıp süreye, sonsuza gidebilmek için en uygun sanatın musiki olduğunu, ona en, ver, en elverişli sanatın musiki olduğunu söyler Tanpınar. Bu sebeple de eserlerinin ve estetiğinin temeline musikiyi alır.
Beş Şehir Erzurum'da önemli bölümlerden biri de Tanpınar'la Atatürk'ün karşılaştığı satırlar. Tanpınar şöyle der orada. Erzurum Lisesi'nin beyaz badanalı kırık kanepesinin olduğu muallimler odasında karşılaştım Atatürk'le. Üç buçuk saat kaldı diyor. İlk gördüğüm şey çok dinamikti diyor. Ve her durumda kendini empoze eder bir hali vardı diyor. Çok samimi konuşmasına rağmen bir mesafeyi daima hissettirirdi diyor. Ama bu onun Mustafa Kemal oluşundan kaynaklanıyor. Bu tespitler aslında çok değişik, farklı tespitler. Yani herhangi bir Mustafa Kemal biyografisinde rastlayabileceğimiz tespitler değil. Hatta bir benzetmesi var orada. Bir çevik, savaşa hazır bir harp gemisi gibi Atatürk'ün savaşçı kişiliği, bütün o bağlamını, askeri kimliğini, onların hepsini bir tek cümlede çok başarıyla birleştirebiliyor. Ee, ayrıca bizim için belge niteliğinde olan bir bilgi daha var orada. Atatürk'le şeyi konuşuyor. O, o, o dönemin aktüalitesi içinde olan medreselerin kapatılma hikayesini, medreselerin artık arta kalan bir yapı olduğunu, e, acaba kapanırsa halkın aksülameli nasıl olur sorusuna e, Tanpınar çekinmeden kapatılabilir, artık işlevleri yok diye cevap veriyor. Atatürk'ün verdiği cevap çok enteresan. Çok emin olmayınız. Çok temkinli bir kişilik. Bütün bunları orada çok dikkatlice nak, e, nakletmesi e, bizim için çok değerli bilgiler ayrıca. İnkılap tarihi açısından da bana göre başvurulacak e, ayrıntılarla dolu.
bin sekiz yüz seksen dokuzda kurulan Erzurum Lisesi'nin Tanpınar'ın görev yaptığı yıllarda eğitim verdiği bina, bugün bir başka Erzurumlu'nun adını taşıyan Şair Nefi Ortaokulu. Keskin dili ve hicivleri yüzünden ölüme mahkum edilen Şair Nefi'nin akıbeti hakkında Erzurumlar acaba ne düşündü? Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Her türlü yabancı işgaline karşı millet hep birlikte direniş ve savunmaya geçecektir. Merkezi hükümet vatanın bağımsızlığını sağlayamazsa, Milli Kongre tarafından geçici bir hükümet kurulacaktır. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar, Kurtuluş mücadelesinde önemli ölçüde belirleyici oldu. Erzurumlular, üçüncü Ordu Müfettişliğinden istifa eden Mustafa Kemal Paşa'yı büyük bir heyecan ve sevinç içinde karşıladılar. Mustafa Kemal'in yanında kongre katibi olarak görev yapan Hasankale Delegesi Cevat Dursunoğlu, Milli Mücadelede Erzurum kitabında kongrenin nasıl gerçekleştiğini detaylarıyla anlatır. Erzurum Kongresi teşkilat bakımından mahalli, siyasi sonuçları bakımından milli bir karaktere sahipti.
Milli mücadelenin önemli duraklarından biri Erzurum'da, Erzurum Kongresi'nin gerçekleştiği bu binada. Daha sonra Tanpınar ile arkadaşlık yapan Erzurum Lisesi'nin müdürü ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin Erzurum'da kurucularından biri olan ve Erzurum Kongresi'nin en genç delegesi Cevat Dursunoğlu'nun burada izleri var. Mustafa Kemal Paşa Başkanlığındaki Erzurum Kongresi'nde toplanan delegeler işte bu sıralarda oturdular. Çarşının biraz ötesinde bir köprünün hemen yanında, çukur bir yerde bir halk kahvesi arıyorum. Hasankale'den gelen bir saz şairi Geyik Destanı'nı biliyor dediler. Hava soğuk. Tam bir çipi içinde yürüyorum. Çok sevdiğim dostum Fuat, az ötede çocuklarla şakalaşıyor. Fuat şimdi burada değil. Şair de burada yok. Onun yerine bir hoca Battal Gazi'yi okuyor. Yıpranmış bir kitap ve isli lamba, küçük ve tahtadan bir iskemlenin üzerinde. Battal Gazi'yi dinleyenlerin gözlerinde acayip bir parıltı, kahvenin yarı aydınlığında içimi ısıtıyor. Fuat yanımda yok. Buraya hayal ve harikulade'den nasibimizi almak için geldik. Şimdi bu harikulade o küçük tahta iskemlenin üzerinde adeta etrafı dal budak kaplayan bir ağaç gibi büyüyor. İşte tam bu sırada içeri giren Tahsin Efendi, kim bilir başka hangi kahveden topladığı avucundaki parayı Battal Gazi'yi okuyan hocanın önüne koyarak çıkıp gitti. Beş şehri kaleme aldığı sırada hayatını kaybetmiş yakın arkadaşı Fuat'la gittikleri kahvede Erzurum'daki depremle yıkılmış soğuk şehrin ıstırabını anlatan Tanpınar, Erzurumlu Tahsin hikayesinde yer verdiği bu meczup veya bilge adama Erzurum sokaklarında, han ve kahvelerinde rastlamış olmalı. Palandöken Sıra Dağları ve Daphan Ovası arasında kurulmuş tarihi bir yerleşim olan Cinis'in Ahmet Hamdi Tanpınar'da önemli izler bıraktığı anlaşılıyor. Bu defa bir milletvekili olarak Erzurum'a gelişinde ziyaret ettiği bu köyde gördüğü, hayatın kapısından yeni girmiş küçük bir kız ve ölümün eşiğinde bekleyen bir ihtiyar onda derin izler bırakır. Geçmişin ihtişamından, konuksever Cinis beylerinden bahseden Tanpınar'ı acaba burada kimler ağırladı?
Efendim, siz Tanpınar'ın bize Erzurum'u anlatırken e, bu bahsettiği eserindeki e, belki de bu bölümün e, en önemli e, parçalarından biri e, Cinis köyünde Erzurum'a üçüncü kez geldiği bin dokuz yüz kırk dörtte e, onu konuk eden ailenin Mutahhar Bey'in torunusunuz.
Evet. Köye o zaman tabii trenle geliniyor Kandilli'ye kadar. Kandilli'den buraya da at arabalarıyla, istasyonla köy arasında çalışan birkaç at arabası var. O at arabalarıyla köye geliyor. Kaldığı ev şu anda yok maalesef, depremde yıkıldı. Şimdiki ev sonradan yapıldı. O ev maalesef şu anda yok.
Eski evin üzerinde, aynı yerde, aynı yerde.
Evet, aynı yerde, aynı yerde. Ama bahçe hemen hemen aynı bahçe. Tanpınar'ın e, toprak tanrısı diye nitelediği o yaşlı adamla konuştuğu yer, evet burası. Bu duvar daha önceleri daha alçak bir duvardı. Tanpınar işte tam da buradan tahmin ediyorum. O esnada sokakta geçmekte olan ve kendisinin toprak tanrısı diye benzetme yaptığı o yaşlı ihtiyarla, o çınar, koca çınar dediği o ihtiyarla konuştuğu yer burası. Onunla burada konuşuyor. Bu,
O ihtiyar belki de ailenizin tanıdığı biri olmalı dediniz.
evet, annemin anlatımına göre o zaman dedemin ortakçısı Ömer Ağa burada onunla sohbet ediyor. Daha sonra da döven sürmekte olan bir genç kızdan bahsediyor. Evet, hatta kızcağız, küçük bir kızdan. Onu da annem büyük ihtimalle Ömer Ağa'nın torunu olabileceğini söylerdi.
Tanpınar'ın izinde e, onun beş şehrinde bahsettiği Erzurum'un artık belki de metnin en önemli pasajlarından biri Cinis sırtlarında Germeşevi denilen yerdeyiz.
Evet. Evet.
Hocam, sizin akademik çalışmalarınızda da hem bir Cinisli olarak buranın önemine değiniyorsunuz. Cinis'in bize önemini anlatır mısınız?
E, Cinis'in bir önemli özelliği Erzurum'un bir prototipi olmasıdır bence. Erzurum nasıl ki e, bir serhat kenti olarak bütün Anadolu'nun bir kapısı, bir kilidi ve bir anahtarı ise ki bunun batıdaki uzantısı veya yansıması Çanakkale'dir biliyorsunuz. Gelibolu Anadolu'nun batıdaki kilididir. Erzurum doğudaki kilididir ve burası bir geçit şehridir. Bu bakımdan gerek Türk hakimiyetinde iken, gerek Ondan önceki Roma, Arap vesaire dönemlerinde Cinis ve Erzurum hep elde tutulmak istenen birer coğrafya olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Cinis'i alan Erzurum'u alır, Erzurum'u alan Anadolu'yu alır. Cinis beyleriyle tanınmıştır. Cinis beyleri eğitimli insanlardır. Burası Cinis beylerinin kır alanı ya da seyir alanıdır. E, atalarımız, dedelerimiz buraya gelir, çadırlarını kurarlarmış. Şuralarda bulunan gözelerden suyunu temin edermiş. Bazen burada birkaç gün kalınırmış. Bazen sabahın iyice erken vaktinde gelinip akşam dönülürmüş. İşte bunların hepsini Ahmet Hamdi Tanpınar e, Beş Şehir'in Erzurum bölümünde Cinis'e ayırdığı özel bölümde anlatmıştır. Ve şunu ifade edeyim, Tanpınar beş şehirde beş tane şehir anlatmıştır. Ama bu beş şehrin içerisinde bir şehirde sadece bir köy anlatmıştır. O da Erzurum'dur ve Erzurum'da da Cinis'tir.
Rivayet olunur, bir usta ile çırağı burayı yapmaya başlamış. Minareler yükseldikçe çırağın yaptığı ustanınkinden daha güzel olmuş. Sıcak bir günde çırak minareden ustasına seslenip su istemiş. Bunu saygısızlık olarak gören usta kendini minareden aşağı atmış. Çırağı da ustam gitti ben ne dururum diyerek ardından kendisini aşağı bırakmış. Ustanın ve ustadan daha sanatkar olan çırağın ölümü diğer işçileri çok müteessir etmiş. Onlar da işlerini bırakıp gitmişler. Bu sebeple her şey yarım kalmış. Anadolu'nun bu önemli giriş noktasında bulunan, adeta bir kilit kale görevini gören Erzurum Kalesi'nin hemen karşısında bulunan Çifte Minareli Medrese, Tanpınar'ın burada kaldığı, Erzurum'u ziyaret ettiği ve yaşadığı dönemde onu en çok etkilemiş yapılardan biri. on üçüncü yüzyıl Türk İslam mimarisinin Selçuklulardan bize miras kalan önemli örneklerinden biri. Geometrik süslemeli bir vazodan çıkan ağaç, iki yanında aslanlar, üzerinde çift başlı bir kartal. Yakutiye Medresesi'nin tam ortasında süslemeli ve mukarnaslı bir tonoz. Yedi asır evvel burayı inşa edenler, taç kapının yan cephelerinde görünen yıldız kabartmalarını gökte hangi yıldızlara bakarak yaptılar?
Kanuni'nin şehzadesi Selim'e öğretmen olarak atanan Lala Mustafa Paşa'nın Erzurum Beylerbeyi iken yaptırdığı cami, Mimar Sinan'a atfedilir. Sinan tarafından hazırlanmış planın yerli bir mimar tarafından uygulandığı düşünülür. İsyan edip Safevi hanedanına sığınan ağabeyi Bayezid'i, Sokullu Mehmet Paşa ile sınıra dek kovalayan Şehzade Selim'in tahta çıkmasında önemli bir rol oynayan Lala Mustafa Paşa'nın yaptırdığı cami, Osmanlı mimari ve siyasi tarihinin Erzurum'da önemli bir tanığıdır. Erzurum Ulu Camii, erken dönem Türk İslam mimarisinin en eski örneklerinden biri. Erzurum'un Saltuklu mirasının üç kümbetlerle birlikte anıtsal mimari geleneğini temsil ediyor. Tanpınar'ın beş şehrinde ahilik çok önemli bir yer tutuyor. Elbette Ankara'dan sonra Erzurum bahsinde buradaki ticari faaliyetten bahsederken şehirde ahiliğin, ahilik teşkilatının çok önemli bir yerde olduğunu bize söylüyor. Sizin ahilik hakkında birçok makaleniz var ve hatta önemli bir kitabınız da var. Şu anda bulunduğumuz cami on sekizinci yüzyılın sonunda inşa edilmiş. Bu konuyla da ilgili bir cami. Dolayısıyla bize ahiler ve Erzurum'da ahilik hakkında neler söylersiniz?
Biliyorsunuz ahilik esnaf teşkilatı demek. Ahlaki ilkeleri bulunan bir esnaf teşkilatı ve bu Erzurum'da çok yaygın. Bu içinde bulunduğumuz mekan ise ahiler açısından, Erzurum ahiliği açısından önemli bir yer. Çünkü Erzurum'da her sene bir defa Türkiye çapında diyebileceğimiz, yani Anadolu esnafının toplandığı bir ahilik e, toplantısı yapılır. Türbe Deresi'nde, oradaki Sultan Sekisi'nde yapılır. Fakat e, ahiler geldiği zaman bu camiye bir hediye ile gelirler. Hediyenin nedeni ve mahiyeti şudur. Getirdikleri hediye birkaç testi su. Getirdikleri yer Kırşehir. Çünkü Kırşehir'de Ahi Evran'ın kabri var biliyorsunuz. Ve bu caminin minaresine o testilerle getirdikleri suları döküyorlar. Nedeni şu, ahilerden bir kısmı buraya geldiğinde şehir o yıl bir çekirge baskınına uğramış. Ve güz döneminde Erzurumlu'nun bütün geçim kaynağı olan ürünlerini darmadağınık etmişler. Adeta tüketmişler.
Bunu gören ahiler, ahi, Kırşehir ahileri ertesi yıl gelirken testilerle su getirmiş, okunmuş su olarak getirdikleri o suyu minareden asmışlar. Sıvırcıklar oradan su içmek suretiyle adeta çekirgelerin üstüne hücuma geçmişler ve o yıl çekirgeleri sıvırcıklar tamamen yok ettiklerinden dolayı Erzurumlu geçimini sağladığı bu önemli ürünleri kurtarmış ve bu bir gelenek haline almış. Ahilik devam ettiği müddetçe de bu yapılmış ki burası on sekizinci yüzyılda yapılmış bir camidir. on dokuzuncu yüzyıla kadar devam etmiştir. Fakat Erzurum'da ahilik halen devam etmektedir uygulamalarıyla. Yılın ahisi seçilmektedir Erzurum'da. Bu bakımdan Erzurum ahilik açısından da müstesna bir şehir. Zaten Tanpınar buna beş şehrin Erzurum bölümünde özel bir bölümde ayırmış.
Tanpınar'ın Erzurum'da bahsettiği ticaret hayatı ve kervan yolunun beslediği otuz iki sanat erbabından geriye kimler kaldı? Tabaklar, yani deriyi sepleyenler ya da işleyenler. Saraçlar, yani eğer ve koşum takımları yapanlar. Semerciler, çarıkçılar, kürkçüler. Kazazlar, yani ham ipeği işleyenler. Keçeciler, julfalar, yani dokumacılar. Kılıççılar, neredeler? Ben sadece kuyumcuları gördüm. Şehirlerin ileri karakolu vazifesini gören tabyalar, tıpkı Çanakkale, Edirne ve Kars'ta olduğu gibi Erzurum'da da savaşların acı hatıralarıyla dolu. bin sekiz yüz yirmi dokuzda Rus ordularıyla şehre giren Puşkin, Erzurum yolculuğunda bir Türk paşasının ona iltifatını şu sözlerle anlatır. Bir şairle karşılaşmak her zaman hayırlıdır. Şair, dervişin kardeşidir. Puşkin'den bir asır sonra Erzurum'a gelen edebiyatımızın büyük ismi Tanpınar, Yahya Kemal'in ifadesiyle insan ıstırabına kayıtsız tabiatı Erzurum'da seyre dalar. Önce bir çocuğun, sonra genç bir edebiyat öğretmeninin ve son kez olgunluk çağında bir şairin gözüyle.
Hüznün sırrına vakıf bu dağlar arasında, bu bereketli ovanın tam ortasında kurulmuş olan Erzurum birçok kez yıkım gördü. Ancak her birinden baharda yeniden açan çiçekler gibi kendini inşa etmeyi bildi. Bu verimli ovada, vatana çatısından bakan Erzurum'da, burada üç kez karşımıza çıkan ve bize hatıralarını anlatan Tanpınar'a selam olsun.